Ağrı Doğubayazıt'ta satılık iki artı bir daire. Daire gördüğünüz gibi böyle giriş kattır. Şöyle gördüğünüz gibi pencere bu tarafa bakıyor. Soğuçan başı. Şöyle görüyorsunuz daire pencere bu tarafa bakılıyor. Şimdi içeri geçiyorum. Ve e, burası giriş katlı. Şöyle görüyorsunuz. Şurası kapı, burası daire. Burası iki artı birdir. Şöyle gördüğünüz gibi. Buranın fiyatı bir milyon beş yüz elli bindir. iki artı birdir. Şöyle, şöyle görüyorsunuz. Burası da büyük bir salon yeri. Şöyle görüyorsunuz. Burası da e, banyo lavabo bölümü. Burası da lavabo. Burası da mutfak bölümü. Şöyle gördüğünüz gibi. Eğer ciddi alıcı varsa gelip bakar. Fiyatı bir milyon beş yüz elli bindir. Pazarlık payı var. Adres olarak Ağrı Doğubayazıt Aksiyon Market tarafıdır. Satılık iki artı bir giriş kat.